Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa olmasa da arkadaşlar özellikle işlem alımı ile alakalı dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bilgi aktarımı olacak. 15.05.2024 saatlerimiz 17.30. Şöyle gram altınlar geldi. Bu gram altınların önce nasıl alındığını, fiyatlandığını ve aynı zamanda ata lirası gibi yine ürünlerin farklı nasıl fiyatlandığını onlarla alakalı bilgi aktarımı size olacak arkadaşlar. Hepsini TL yapacağız abi, değil mi bunların? Tamam. Şimdi ürünleri gruplandıralım önce. 22 ayar olanlar var. Sadece 22 ayar olanları alamıyorum. Bunları sana vereyim.
Ne kadar var TL orada?
Şu anki has alışımı sana söyleyeyim. Ben fiyatta yardımcı olacağım sana. 2463 yazacağım has alışıma. 1 gramın sana maliyeti, yani senden alışım 1 çarpı 0.995 çarpı 2463 dediğimde 2451 TL'ye gelecek. Senden 1 gramın maliyeti alışımın has fiyatının, bilgin olsun.
Efendim?
Çok yoğunlar. Alo.
Buyurun.
24 gramlıkta ne kadar
Şöyle hasları damgalı olup olmadığını özellikle bakıyoruz.
2500 şu an.
Damgalı olması gerekiyor. Damgalı olanların içerisini yine kesip de şöyle bakıp arkadaşlar kefe atıyoruz.
22 ayar yok.
Farklı farklı nadir metalin örnek veriyorum damgalı altına.
22 ayar yok abi satışım.
Yine nadirin de şöyle damgalı. Bir şey içer miydiniz abi? Çay söyleyeyim mi?
Abi uygulamadan bakabilirsin fiyatlara.
Sadece su varsa.
Tamam, su vereyim abi.
Harem altın uygulamasından bakabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Serkan 3 tane su verebilir miyiz sana zahmet? Bir tek bilezik alışım yok. Bilezikle 22 ayarları aynı yere verirsin.
Bunlarla beraber.
Aynen aynı yere verirsin. Ben tarif ederim sana. Şimdi bu saatte özellikle bazı yerlerde para olmayabilir. Para olabilecek yerleri sana tarif ederim. Onlara bir sorarsın.
Alt taraf oluyor muydu şey? Bilezik.
Bilezik alır ama onun parası olmadığı için muhtemelen alt taraftaki yer bunları da alamamıştır. Yine nadir metalin şöyle damgalı altına.
Bunları
Yine kontrolünü dediğim gibi keserek şüphe duyduğumuz olursa ayar makinesi var arkadaşlar. Ayar makinesini tutuyoruz. Ayar makinesinde 24 ayar 995 vermesi gerekiyor ki doğru gram ayar olsun.
Burada hiç fazla var mı abi? Şey alalım.
Patron.
Heh, patron orta. Abi alıyorum.
Abi şöyle iki tane TL, bir tane TL.
Eyvallah.
Şöyle Özbey'in damgalı altın arkadaşlar.
435.
Damgası altın hiç yok. Muhtemelen zaten poşet bizden harem altın.
Hayır. Abi harem ön tarafı bir tane su gönderir misin?
İskolt'un şöyle damgalı altına yer alıyor. Yine İskolt'unkini de kesiyoruz. İçerisine bakıyoruz ki özellikle dikkat ederek has altınların alışıyla alakalı yani hiçbir sıkıntı yok. O anlaşılmıştır umarım. Çünkü bazı yerlerde okuyorsunuz yasak var vesaire falan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Küçük parçalar var. Onlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. O küçük parçaların şu an santim bile 25 lira yapıyor. Sen de bir poşetine bakarsın garanti olması açısından. Abinlere verirsin suları sana zahmet. Gram altınları da arkadaşlar işte çıkma gram dediğimiz altınlar bu şekilde oluşuyor.
Koy abi buraya.
Gramların hepsinin içerisini açıp kontrol edip o şekilde alışlarını gerçekleştiriyoruz ki doğru
Orada birbirine bir şey anlatıyor, o yüzden sormuyor. Burada bir şey yok.
Tamam yok, evet almıyorum normalde.
gram olduğunu, orijinal olup olduğunu anlamak açısından.
Kaynar mı abi?
Ha? Kaynarma değil, alır senden söyle.
Adam.
Bunları ayrı, bunu ayrı tartmamız lazım.
Hı. Atayım bunlarla beraber. Ayrı mı yapacağım?
Atar mısın?
Ver.
Bunlar ama
Aşağıdakiler ayırdı.
Yok ver bakayım ben.
ayrı ayrı tartmamız lazım.
Ver.
Ama bana şunu ve şunu ayrı tartman lazım.
Ayrı istiyor.
Bir boz ama ayrı ayrı bana gramını söyle, ben yazayım.
Damgası olanlar var arkadaşlar. Damgası olanları da özellikle keserek detaylı bir şekilde bakıyoruz ki doğru olmuş olsun. O da zaten direkt kendisinden belli ediyor. Bunları kestim, üzerine attım. Toplam tutar olarak değil mi? Ayrı tartta dediğin.
Onları bir ayrı tartıp yazmamız lazım ya.
Onların hepsini kardım ama. O vermiş olduklarından.
Yapacak bir şey yok, toplamdan çıkartacağız. Bunu bari alma. Bunu en son.
Ha, onu almayayım. Onu da alırım. Problem yok. En son alayım.
Yok tamam. En son al.
Tamam, bu toplam tutar olarak. Haslarla bu arada gram altınları da birleştiriyorum. Bunlar da has çünkü fiyatından gidecek.
Tamam. Hasları toplam söyle abi, ben ondan çıkartayım şeyi.
Kaç tane gram altın kestim oraya? Bir 10 daha kestim desek. 11 gram kesmişim. 796 24. 796 24, 11 gramı da üstüne ilave ediyorum şimdi. 50 gram yine paketli şöyle İstanbul Altın Rafinerisi'nin gram altınları arkadaşlar. Onları da içerisinden söküp bu şekilde yine terazimize, kefemize atıyoruz. Toplam gram olarak.
O kimindi? Sende mi?
Yine 1 gram Erva diye farklı bir marka. Onu da yine keserek.
Serkan TL var mı?
Hayırlı bir iş için inşallah.
800 küsür var.
Evet abi.
880.
Aynen, hayır inşallah.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Sağ ol.
Yetmez.
Yetmeyecek orası.
Hı hı. Doğru.
Bu Çelebi arkadaşlar. Çelebi'nin de 1 gramını kesiyoruz yine. Kontrol ederek terazimize atıyoruz. NZP'nin 1 gramlık. O da yine piyasanın güvenilir markalarından. Onu kesiyoruz ve terazimize atıyoruz.
Kadir Demir'den
Bu DY altınmış. DY altının yine 1 gramlık keserek teslim alınıyor.
o zaten çıkıyor Diğerlerinden çıkart. Daha önemli çünkü. Ondan sonra zaten gramın toplamından buradan belli olur zaten. Bu koktuğumuz 190.78'de.
182.65 bu var.
Tamam, bir de o var.
Yine NZP'nin 1 gramlık altını.
Ondan sonra Mevlüt abi 225.5 zaten çıktı o hepsi. Tamam. 225.5 çıktı zaten o biraz şey. Hakan'da zaten o şey yok. Bu kabı da Kadir abi de vardı zaten o.
Benimki kadar koydum anneme.
Mustafa abi 190 küsürdü.
Buyurun.
Çok kolay gelsin.
Şimdi 27
Harem altın mı?
Evet, buyurun.
gram ekstra çıktı.
Gram altını ne kadar bozuyorsunuz acaba?
Tamam, senin orada yazdığını biz yazalım biraz.
24 ayar.
2448.
Çünkü orada senin 30.37
2448. Bu has altınla gram altın bozuluşu farklı oluyor değil mi?
Bu arada arkadaşlar özellikle bir 15.30'da açıklanan verinin de detayına girelim.
Direkt uygulamadan bakabilirsiniz. Harem Altın uygulamasına yazın.
Çekirdek enflasyon ve manşet enflasyon da açıklandı.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çekirdek tüketici fiyat endeksi %3.6 beklenti ve %3.6 şeklinde geldi.
O da Kadir abi.
%3.8'miş önceki. Beklentiden güzel geldi. Ben beklentinin üstünde geleceğini düşünüyordum.
Geçtiğin abi de şey yaptı.
Fakat öyle gelmedi.
5 gram değeri vardı ya abi.
Olumlu bir şekilde geldi. Pozitif bir şekilde geldi. Piyasa çok pozitif bir şekilde yansıtmadı aslında piyasalara.
Onu siz atladınız. Ben onu söylemeye çalıştım size de. Siz atladınız onu.
Ons altında daha fazla bir yükseliş beklentisi içerisindeydim.
Bir tane 5 gramlık kart vardı ya şeyin içinde.
Hani pozitif bir şey gelirse ons altında tekrardan 2400'leri görürüz diye düşünüyordum ama 2370 bandında geziyor şu an ons altın için.
Bir tanesini kenara onları ayrı alın dedi ya. Bir tanesinin içinde 5 gramlık vardı. O şeylerin abi bilmiyorum.
Çekirdek enflasyonda tüketici enflasyon manşete de baktığımız zaman %3.4 beklentiymiş.
Kadir abinin tabii.
%3.4 şeklinde gelmiş.
Onlar ayrıldı. Ben hepsini koydum zaten.
%3.5'miş önceki. Yani beklenti dahilinde gelmesi aslında ilerleyen dönemler için enflasyonda ve faiz özellikle indirimiyle alakalı söylemlerin daha çok artmasına sebep olacak.
Siz orada kafanız karıştı. Ben onu söylemeye çalıştım da.
Akşam tabii detaylı değerlendirmem olacak. Orada detaylı değerlendirme yapacağız.
Bu parçaların normalde çıkan şu.
Sen alacaksın.
Soğuk 190.38.
Tam çıksın da gramı.
Ha.
Ona göre alayım.
Bütün parçaları.
Bunlar falan var.
Bunlar ayrı yerde. Ben onları biliyorum. Hakan 200'ün içinde bunlar var.
Şunlar
Bunlar Hakan 200'ün içindekiler. Ben dedim ya benim bir tane çalışan içindekiler. Onlar.
Bileziği falan bozduracağımız yer uzakta mı abi? Birimiz oraya gidecek mi?
Yakın ben hemen tarif edeceğim zaten sana. İşlem bitince anlatacağım özellikle.
En azından kapatmasınlar diye.
Yok, kapatmaz bu saatte.
Alamaz
Alacaksın değil mi?
Ha.
4060.
Sen ne aldın?
Hı.
Toparlanıyor bu.
111, 11, 43, 11, 43.21, 1143.21 artı 1 gram, 1144.21 terazi. Toplam gramlar dahil 1144.21.
Ben toplam 2000 var.
Tamam. 1144.21.
Bakıyor fazla almadı, bir daha çantaya sığacak.
Şunu bir tartı söyleyebilir misin abi?
2 yeter.
Bunu da ekleyeceğiz üstüne.
800'de bizde var ya.
Tamam.
1144.21,
Yok fazla olur, bir de çantaya sığar, bir daha
1144.21,
Şu an kaç?
1146.31 artı 1, 1147.31.
1147 31.
Toplam dahil 1147.31 yaptı. 1147.31 olarak bozayım mı?
Evet abi.
Tamam.
Biraz bastıralım.
Şu an
9.10.
1147.31 terazi. Fiyat 2463 vermiştik. 2463 500 yazdım. Hatta 2464 yazdım sana. Fiyatı biraz daha yükselttim.
Allah razı olsun.
En azından destek olsun. 2.812.836 diyor. 2.813.000. Onu da düzledim oradan. 2.813.000 yazdım.
Olsun. Sabah alırsın.
Bunu kaydettim abi.
Vereyim mi?
2.464.000. 2.464.000. Evet. Tamam. Doğru. Atalarımız var şimdi. Atalarımızı açacağız. Atalar arkadaşlar yere atarak, özellikle tahta zemin atarak sesini kontrol ediyoruz. Aslında işimiz bitti hacı. Bir tanesinin sesiyle alakalı problem var. Bizde özellikle sesine dikkat ediliyor. 22 ayar olup olmadığına, onu alamıyorum. Bunu hani normal kuyumcularda kuyumcu baskısı satılıyor, alınıyor, satılıyor. Ama bizde sadece darphane baskısı alınıp satılıyor. Bir tek onu alamıyorum ama bunlarda problem yok sesiyle alakalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de ata lirası var. Giriş eski ata 9 tane. Ona da güzel fiyat yazacağım sana. 16.290 geçiyor. 16.300'de ona yazdım.
Allah razı olsun.
16.300 çarpı 9 dediğimiz zaman 146.700 de burası yapıyor.
Var mı ilave ekleyebileceğimiz?
Yok, geri kalan zaten girdi içeride abi.
Tamam.
Bunları
Fişi kontrol et istersen toplam tutar ne kadar vereceğimi görürsün. 2.959.700.
doğru abi.
Ha, onu...
Ama kalsın abi. Gene geliyor abi.
Tamam. 9700'ü vereyim önden.
Şey 2 geliyor.
Tamam.
Yazın sıcağında erir.
Burası 9700 küsürünü verdim önce. 50.000 daha vereceğim. 20 40. Burası da 50. 59.700 verdim. 2 milyon 900 daha vereceğim ben sana. Var mı 900 falan hiç?
Var var 9 var Serkan abi onu ayarla.
Tamam. 2 milyon 900 de vereceğiz. Ev herhalde hayırlısıyla. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah nasip ederse inşallah.
Allah tutan. Bu tarafta mı?
Başakşehir'de ya.
Başakşehir.
Başakşehir'de abi.
Çok arttı evlerin fiyatları da orada ya. Hiç eskisi gibi değil ama güzel.
Oralar güzel ama abi.
Orada oturmuş artık yerler.
Neresinde Başakşehir'in abi?
Ya Başakşehir'de geçiyor aslında. Bu Kayaşehir tarafında.
Kayaşehir falan çok. Aynen Kayaşehir'de. Sabah da Kayaşehir'den alan vardı.
Çok güzel, çok sağlam oralar.
Evvelki günde yine benzer.
Deprem için çok iyi oralar.
Yani öyle diyorlar. Bakalım.
Hayırlısı inşallah.
Hayırlısı Allah.
Artık şey Aykut kasa açılıyor. Paraları oraya geçiyormuşuz. Normal kasaya geçmeyeceğiz bir şey.
Bizim sene sonra ya.
Hadi
Şansına 200'lük 50'lik vardı. 200'lük yok. 100'lük gelmiş en azından, 50'lik gelmemiş. O da iyi. Var mı poşet falan?
Hiçbir şey yok ya.
Poşet dur.
Tamam vereceğim ben poşet vereceğim.
2-3 tane poşet verirsin. Ben sana vereyim.
Tamam onu da veriyorum.
2 milyon 900 vereceğim şimdi sana. Sen verdiklerimi oraya dizersin.
Tamam abi.
Kapıyı sen kapat istersen rahat teslim alsın parayı. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1, 100, 1 200, 1 300, 1 400, 1 500, 1 600, 1 700, 1 800, 1 900, 2.
Oradan satın alıyorum.
Veriyorum.
900 daha vereceğim şimdi sana.
İyi bari bunlar 200.
Allah razı olsun abi.
100 bin daha alacağım.
Kapalı. İşlem yok şu an.
200, 400, 600, 800,
Oraya baksana usta.
O benim orada var ya bak işte.
Tamam buradan 200 var.
800. Burada da 2, 4, 6, 8, 10. Burada 100, 900. 2 milyon 959 bin 700.
Poşete yazdım abi.
Allah utandırmasın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Poşet versene. Verdim.
Bugün de böyle arkadaşlar bilgi aktarımı olmaya çalıştı. Yani sıcağı sıcağına işlem aldık ve detayları da sizlere paylaşmaya çalıştım.
Poşet yanında abi.
Yine sorularınız olursa yorumlar kısmından sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. İnşallah yolu düşen herkesi de beklerim.